Merhabalar değerli Sinematik TV takipçileri. Ben Deniz Utku Uluer. Yepyeni bir içerikle, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yepyeni bir içerikle diyoruz çünkü reklamlarda yıldızlar ya da yıldızlar reklamlarda köşemizin ilk videosu bu. Ve ben de sizlere biraz bu köşemizi tanıtmak istiyorum ilk başlangıçta. Ve bugünkü bölümümüzde de konuğumuz Türkan Şoray olacak. Yani reklam konuğumuz Türkan Şoray olacak ve Türkan Şoray'ın Ören Bayan reklamları olacak. Şimdi o konuya geçmeden önce bu bölümde neler yapacağız? İlk başta bu bölüme başlarken iki dostuma çok teşekkür etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Cem Şeftalicioğlu, diğeri de Ercan Demirel. Uzun yıllardan beridir özellikle televizyondan görüntüleri bizlerle paylaşan, hatta arşivime de yani kişisel arşivime de çok büyük katkıda bulunmuş olan Ercan Demirel ve Cem Şeftalicioğlu'na çok teşekkür ediyorum. Çünkü logolarını ekliyor pek çok yer. Nereden aldıklarını da hiç belirtmeden paylaşıyorlar. Kaynakça bazen bizi doğru bilgiye ulaştırıyor. Bazen de kaynakça olmadığı zaman da herkes aklına geleni yazıyor. Benim de gördüğüm birkaç tane çok fazla izlenen, çok takip edilen Instagram hesabı ve kanal var. Fakat onlar hiçbir zaman için kaynakçaya yer vermiyorlar. Ben biraz farklı olmasını istedim. Evet doğru, internete koyduğumuz zaman bütün içerikler bir şekilde herkesin oluyor ama kaynakçaya yer vermek emeğe saygı dediğimiz unsurun temelini oluşturuyor. Yoksa herkes paylaşabilir. Bu emeğe saygı değil. Bu arşivi oluşturmak bir emektir. Bunun için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu hoyratça kullanan arkadaşları da aslında bence takip etmeyin ama biliyorsunuz günümüzde artık takipçi nereden alırsanız alın. Reklamın iyisi kötüsü olmaz mantığı devam ediyor. Bu arada tabii kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız ve önerileriniz bizler için çok önemli. Onları da yorumlara bırakabilirsiniz. Videonun altındaki yorumlar bizler için çok önemli oluyorlar.
Kadın güzeli seçer, Ören Bayan.
Ören Bayan reklamına döndüğümüzde karşımızda Türkan Şoray var. Türkan Şoray o döneme kadar reklam filmlerinde yer almamış bir isim. Reklamların televizyonla birlikte evlerimize girmesi çok daha gücünü arttıran bir unsur oluyor ve Ören Bayan da reklam yüzü olarak Türkan Şoray'ı seçiyor. Bu şekilde de bence Ören Bayan'ın yükselmesi, büyümesinde de Türkan Şoray'ın payı da var. Bu nedenle Türkan Şoray'ın filmler dışında, diziler dışında Türkan Şoray'ın evimize girdiği diğer bir gerçekte Ören Bayan reklam filmleri oluyor. Tabii o dönemde de insanlar çok ilgi gösteriyorlar. Çünkü Türkan Şoray'ın yer aldığı, Türkan Şoray'ın ilk defa yer aldığı reklam filmi çok büyük sükse yapıyor. 3 tane reklam filmi var bizlere ulaşan bildiğimiz kadarıyla. Yani yaptığımız araştırmalarda 3'ün dışında başka reklamlara rastlamadım. Bir de dergilerde yer alan Türkan Şoray'ın yer aldığı reklamlar var. Tabii Ören Bayan'ın başka reklamları da var tabii ki. Fakat karşımıza çıkan güzelliklerden bazıları da Türkan Şoray'ın da yer aldığı görsellerde. Tabii daha önceden pek çok yıldız dergilerde, reklamlarda yer almış ama reklam filmi daha farklı oluyor. Çünkü bazen reklam filmlerinde seslendirme olmadan kendi sesleriyle de oynuyor oyuncularımız.
Fakat tabii Ören Bayan reklamları birazcık daha farklı. Türkan Şoray'ın yer aldığı reklamlar. Evet, şimdi o zaman lafı çok uzattık. İsterseniz Türkan Şoray'ın yer aldığı 3 tane Ören Bayan reklamını hep birlikte izleyelim. Daha sonra bu reklamlarla ilgili, daha doğrusu Ören Bayan'la ilgili çok ilginç de bir konu var. Çok hoş olmayan bir konu ama benim sizlerle birlikte paylaşmak istediğim başka bilgiler var. Onları da hep birlikte göz atacağız. Ama ilk önce 3 tane reklam filmimiz.
Bir sevgi başladı Ören bayanla. Bir duygu dalgalanıp geçti ipliğin hüneriyle. Ve bir şiir yaratıldı güzelliği yaratan Ören bayanla. Ören bayanla. Ören bayanla.
Kadın güzeli seçer, Ören Bayan. Hemen fark edilen bir güzellik.
Bir sevgi Ören bayanla.
Ören Bayan.
Bir duygu dalgalanıp geçti ipliğin hüneriyle. Ve bir şiir yaratıldı güzelliği yaratan
Kadın güzeli seçer. Ve güzeli yaratır. Ören Bayan 8-12 nakış ve dantel iplikleri.
Sevgiyle ör, sevgiyle giy, Ören Bayan, Ören Bayan.
Kadın güzeli seçer. Ören Bayan el örgü yünleri.
Evet, gerçekten o dönemin Türkan Şoray'ını görmek için de çok hoş oluyor. 80'lerin başı, sanırım 84 ya da 85 yılında bir anlaşma sağlıyorlar ve reklamlar 85 yılından itibaren özellikle televizyonda dönmeye başlıyor. Tabii o zaman tek kanal dönemi ve Türkan Şoray'ın da reklam yüzü olması oldukça etki yapmış. Ve Ören Bayan daha sonra gelişiyor, büyüyor. Reklam yüzü olarak da Türkan Şoray sayesinde de bence çok farklı bir yer ediniyor Türk halkı tarafından. Çünkü Türkan Şoray çok önemli bir isim ve sanırım da en güvenilen isimlerden bir tanesi de reklam yüzü olması çok önemli. Ben tabii araştırma yaparken, yani Ören Bayan'la ilgili araştırmalar yaparken bir şekilde Türkan Şoray'ın bir haberi karşıma çıktı ve bu haberde Karako ailesinin vefatıyla ilgili üzüntülerini belirtiyordu. Ben de daha sonra özellikle Hürriyet ve Milliyet gazetelerinden bu konuyla ilgili haberleri araştırmaya başladım. 2014 yılında bir haber çıktı ve karşıma çıkan haberde Karako ailesinin Ortaköy'deki evlerinde ölü olarak bulunduğu ile ilgili bir haber vardı. Ben de o yüzden bir minik araştırma yaptım ve baktım ki internet üzerinde bu bilgileri çok derleyip ekleyen çok fazla kişi yok video içeriği olarak.
Kadın güzeli seçer. Ören Bayan.
Evet, sonuçta Ören Bayan Türkan Şoray ile birlikte çok büyüyen bir markaya dönüşüyor. Çok küçük bir iplik firmasından dünyaca tanınan bir markaya dönüşüyor Ören Bayan. Türkan Şoray'ın da bunda etkisi çok büyük. Bizler de onun reklamlarını bu videoda izlemiş olduk. Umarım bu içerik hoşunuza gitmiştir. Tabii her reklam filminin Türkan Şoray, Ören Bayan ve daha sonra Ören Bayan'daki bu esrarengiz olaylarla ilgili içerik çok fazla yok. Fakat böyle bir başlangıç yaptık. Önümüzdeki videolarda yine reklam yıldızları ve reklamlarda yer alan yıldızlarla ilgili içeriklerimize devam edeceğiz. Önümüzdeki bölümlerden bir tanesi kesinlikle Şener Şen ve Artema olacak. Onsuz olmaz. Fakat ben bu ilginç hikayesi nedeniyle Ören Bayan ve Türkan Şoray seçmek istedim. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Dediğim gibi abone olmanızı bekliyoruz. Abone olmanız, yorumları bırakmanız ve beğenileriniz bizler için çok önemli. Bir sonraki içeriğimizde tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.